Neredesin be yavrum ya?
Ee, biz trafik yüzünden biraz geç kaldık da.
Aa, ben de nerede bu diyorum. Oğlum daha sabah sabah kahvaltı yapmadan ne araba yıkaması anneciğim?
Benim başka ne işim olsun ki anne?
Tövbe tövbe. O ne biçim laf öyle şimdi? Şişt, bana bak. Senin neyin var? Akşam da gamlı baykuş gibiydin ha.
Ya bir şeyim yok anne ya. Hadi git sen mutfağına hadi.
Var bir şeyin. İşini bitirince oturup konuşacağız karşılıklı. Ben anlarım, anneyim ben. Var bir şeyin de. Hadi hayırlısı.
Ay sabah sabah. Neyse günaydın.
Bir şey mi istedin?
Ee, tamam o zaman çok açık konuşuyorum. Hemen konuya giriyorum. Emin hani sen dün bizi Bora'yla gördün ya. Bundan teyzemin, abimlerin falan haberi olmaz değil mi?
Merak etmeyin Yaren Hanım. Bizden laf çıkmaz.
Aferin sana, ben de öyle tahmin etmiştim zaten.
Sen benden değil. Herkesin içinde sana laf getirmekten çekinmeyen o hırbodan kork.
Ne dedin Emin sen? Ha? Hırbo mu dedin?
Evet, hırbo. Hem de en düşüncesizinden ve hödük olanından.
Emin, haddini bil. Sen benimle nasıl böyle konuşursun ya? Terbiyesiz. Terbiyesiz, terbiyesiz konuşup benim sinirime dokunuyorsun. Abuk subuk konuşup beni durduk yere sinir ediyor.
Baba! Baba!
Evlat.
Baba ya hiç okula gitmek istemiyorum.
Ne demek hiç okula gitmek istemiyorum. Gideceksin, büyük adam olacaksın. Bak bir daha öyle sözler duymayacağım senden.
Senin gibi. Sen hep demiyor musun ben hayat okulunu bitirdim diye? Nerede hayat okulu? Ben orada okumak istiyorum.
Camı kapasana yavrum, üşüyeceksin.
Böyle uzaktan, benim olduğum yerden nasıl göründüklerini görüyor musun anne? O üçü sanki aile gibi.
Allah aşkına İclal. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Ne diyorsun sen?
Ağzımdan gözümün gördüğü çıkıyor anne. Çocuğu okula gönderince kızı yanıma yolla.
Ne yapacaksın kızı?
Konuşacaklarım var. O geceden beri onunla konuşacaklarım var.
Lan evlat ne adamsın ya. Sen biraz daha büyü, biraz daha büyü de ben sana anlatacağım hayat okulunun ne olduğunu. Hem sen şimdi gideceksin okula, babandan çok daha büyük bir adam olacaksın. Sana iyi dersler, Allah zihin açıklığı versin. Oh! Sabah sabah kanter içinde bıraktın lan beni.
Lan demesene, ayıpmış, Nur söyledi.
Ya. Doğru söylemiş. Doğru söylemiş de Nur senin askerlik arkadaşın mı? Niye ona abla demiyorsun?
O benim canım.
Hadi bakalım. İyi dersler. Aman dikkatli kullan. Sözünü tutacak mısın?
Yani... Yani kabul ediyor musun boşanmayı?
Sen yanımda kal yeter.
Bu bir cevap değil Yiğit. Açık açık söyle. Boşanma davası açacağım. Kabul ediyor musun?
Sen yanımda kal yeter.
Amacın beni deli etmek mi?
Ne oldu Nur? Neyin var? İyi misin? Ha? İyi misin? Neyin var?
Hayır.
Naz niyaz bitti Nur! Vakit bu.